Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Robot istilası.
Taze taze mis gibi elmalar. Çocuklar bayılacak. Nasıl olur? Daha şimdi koymuştum elmaları buraya. Eminim canım, bu kasaya koymuştum. Bu minik şeyler de niye?
Şapalatlar geldi. Şapalatlar dünyayı çok sevdi. Şapalatları dinleyin. Neyiniz varsa onlara verin.
İmdat! Bakkal Emin Bey meyvelerini yiyen küçük şeyler karşısında şaşkına döndü. Daha önce hiç böyle bir şey görmediğini söyleyen bakkal Emin Bey bir robotun kendisiyle konuştuğunu da belirtti. Evet sayın seyirciler, son dakika haberleri gelmeye devam ediyor. Yine başka bir robot ve küçük şeylerle ilgili...
Oturup böyle izleyemeyiz.
Tüm dünyayı sarmışlar kızım.
Üstelik madalyonun da yok.
Gülçin nasıl böyle bir şey yaptı anlamıyorum.
Böylece bekleyemeyiz. Ay güvenlik sistemini yeniden aktive etmeliyiz. Mümkün değil. Ay çoktan ele geçirilmiş. Şapalatlar her yerde. <gasps> Çok hızlı yayılıyorlar.
Bir şeyler yapmak lazım.
Hadi gidiyoruz.
Şapalatlar her yerde kızım. Nereye gideceksiniz?
Şapalat Konsey Başkanı'nın gemisine. Önce madalyonumu alacağım. Sonra da bir çaresini buluruz, öyle değil mi?
Geminin ayarlarına girip Şapalat gezegeninden emir gelmiş gibi yapıp onları evine yollayabilirsiniz.
Hmm, güzel fikir Mutlu. Bence de. Hadi gidelim.
Biz de Emin amcaya gidelim. Ona yardım edelim.
Evet, Emin amcanın yardıma ihtiyacı var.
Ben de sizinle geliyorum.
Dikkatli olun çocuklar.
Merak etme anneciğim. Akşam yemeğine evde oluruz.
Biz de.
Ha? Dünyanın haline bakın.
Şapalatlar her defasında daha da güçleniyorlar.
Hmm, bu defa işimiz zor.
Ha? Bizi gördüler.
Merak etmeyin, kaçacağız.
Daha hızlı.
Teslim olun. Teslim olun. Teslim olun.
Bunlar metal yiyen şapalatlar. Gemiyi yiyorlar. Püskürtme yaparız o zaman biz de.
Oh, gittiler.
Şimdilik.
Teslim olun. Teslim olun. Teslim olun.
Bir fikrim var.
Tek başına mı gideceksin?
Madalyonun da yok yanında. Tek başına gidemezsin.
Madalyonum her neredeyse şapka beni oraya götürecek. Madalyonu alır almaz size sinyal gönderirim. Hemen yanıma gelirsiniz.
Dikkat et Neşe.
Madalyonum, madalyonum. Beni madalyonuma götür esrarengiz şapka.
Teslim olun. Teslim olun.
Ha? <laughs> İşte bu. Bir tuzakmış. Ha? Affedersiniz. Sizce de biraz abartmadınız mı? Ah, hayır. Olamaz.
Bir, iki, üç, şimdi. <laughs> Harikaydınız çocuklar. Hmm, şimdi bu robotun ayarlarını değiştirelim.
Her şey bitti. Burada kaldım. Ha? Bu da ne? Mini ile mani olmalı.
Merhaba, ben de sizleri arıyordum. Önce bir konuşsaydık. Bekle. Heh, yakala.
Buza dönüşün bakalım. Hmm, işte oldu. İşte madalyonum.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Heh. Gelin bakalım buraya. Ha! Onları bir kavanozun içine koymalıyız.
Hmm, benim başka bir fikrim var.
Uyudular.
Şapalat uyutmakta üstüme yoktur.
Hemen şapalat gemilerine dünyayı terk etmeleri için emir vermeliyiz.
O zaman kumanda odasına gidelim.
Önce dünyadaki tüm gemileri seçelim. Şimdi sinyalimizi yollayalım. Eve dönme zamanı şapalatlar. İşte bu kadar.
Benim de dönmem gerekiyor. Sonra görüşürüz.
Hey! Adın neydi diye soracaktım. Ama gitmişsin bile.
Ha, tam dediğim gibi işe yaradı. Şapalatların ana gemisine girip evinize dönün sinyali vermek benim fikrimdi. <laughs>
Aferin sana Mutlu. Emin amcanın bakkalını da senin sayende kurtardık.
Hay.
Peki sana yardım eden kişinin adı neydi Neşe?
Bilmiyorum, öğrenemedim.
Bu gerçekten çok ilginç. Demek ki dünyayla ilgilenen başka pembe gezegenliler de var.
Pembe gezegen gücüyle dolaşan başka çocuklar da.
Heh, Gülçin geliyor.
Mutlu, yumak.
Ama her şeyi o yaptı.
Merhaba Gülçin.
Merhaba Neşe. Madalyonunu almışsın. Çok sevindim.
Şapalatları da evine yolladık.
Aa, bu daha da güzel. İyi ki varsınız. Siz olmasaydınız şapalatlardan nasıl kurtulurduk?
Çocuklar, akşam yemeği hazır. Sizlere kendi ellerimle köfte yaptım. <laughs>
Hmm, köfteye bayılırım.
Hmm, ben de.
Gülçin, sen de bize katılmak ister misin?
Yok, teşekkür ederim. Ben tokum.
Peki, görüşürüz.
Sonunda gittiler. Meyve ve sebzeleri yiyen o küçük şeyler de yok. Bir anda gemilerine atlayıp gittiler. Bizim burada her şey yolunda. Bakkalıma yine gelebilirsiniz. Hem artık bir yardımcım da var. <laughs>
Taze taze dalından düştü bunlar. Gel, gel. Emin amcanın bakkalına gel.
Çöl çiçekleri.
Hmm, uzun zamandır hiç görünmüyorlar.
Eğer galakside ufacık bir şapalat virüsü olsaydı, ay güvenlik sistemimiz onu mutlaka yakalardı.
Hadi o zaman Mani, pembe gezegene gidip sınavımızı verelim. Gidelim.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun kızım.
Abla, raketini almışsın.
Evet, bugün teneffüste Gülçin'le maç yapacağız.
Hmm, yine mi Gülçin?
Gülçin'le arkadaş olmana çok sevindim kızım.
Ama o şapalatlarla işbirliği yapmıştı.
Sonra pişman oldu ama.
<laughs> Neşe haklı. Küslük, kırgınlık doğru bir şey değildir.
Hıh.
Hadi Mutlu, okul zamanı.
Geliyorum abla.
Yumak? Sen yine peşimden mi geldin? Ah Yumak.
<laughs> Aferin Yumak sana. Bizi hiç bırakma.
Merhaba arkadaşlar. Sizi okulumuza yeni gelen arkadaşım Ömer'le tanıştırmak istiyorum.
Merhaba Ömer, ben Neşe. Okulumuza hoş geldin.
Merhaba, ben de Mutlu.
Memnun oldum.
Biz daha önce tanışmış mıydık?
Hmm, bilmem, belki.
Daha yeni taşınmışlar buraya Neşe. Bence daha önce görmemişsindir. Neşe de okulumuzun tenis oyuncularındandır.
Öyle mi? Tenis izlemeye bayılırım.
Evet, biz de zaten maç için sözleşmiştik.
Başlayalım öyleyse.
Hop! Hop! Hop!
Ah!
Hop!
Hadi sınıflara.
Sonra yine görüşürüz Neşe.
Görüşürüz.
Sınavı başarıyla tamamladınız. Tebrikler.
<laughs> Geçtik.
Pembe gezegen son dakika haberi. Çöl çiçekleri gezegeninde garip bir hareketlenme olduğu tespit edildi. Gezegenin araştırılması için Mini ile Mani görevlendirildi.
Bu harika. Hadi Mini, hemen gidelim.
Mani, dur önce bir araştıralım. Sınav daha yeni bitti. Neden hemen yeni bir görev verdiler ki? Bu çok garip.
Çünkü biz ikimiz pembe gezegenin en yetenekli çocuklarıyız. Tabii ki bizi görevlendirecekler. Hadi gidelim.
Dur Mani, hemen gitmeyelim.
Ben gidiyorum Mini. İstersen sen de sonra gelirsin.
Mani! Oh, Neşe de cevap vermiyor. Dersi çoktan bitmiş olmalıydı. Mani'nin peşinden gitsem iyi olacak.
Yumak, madalyonumu gördün mü?
Burada oynamıştın abla. Buraya bir yere düşmüştür.
Yok Mutlu, göremiyorum. Ah Yumak, madalyonum olsaydı ne dediğini anlardım. Ama şimdi hiçbir şey anlamıyorum. Mini ile Mani'nin acil durumlar için bıraktığı uzay jetine gidelim. Onlara haber vermeliyiz.
Burada bir şey var. İşte seni yakaladım. Seni gidi küçük şapalat seni. Demek şimdi de çöl çiçekleri gezegenine geldiniz. Aa. Biliyorum biliyorum gezegeninizde yabancıları istemiyorsunuz. Aslında ben de bu yüzden gelmiştim. Gezegeninize izinsiz giren bazı uzay virüslerini yakalamak istemiştim. Olamaz!
Merhaba Mini, madalyonum yine kayboldu.
Ah, ben de sana neden ulaşamıyorum diyordum. Burada da garip şeyler oluyor Neşe. Yıl sonu sınavını geçtik. Ama hemen çöl çiçekleri gezegeninde yeni bir göreve verildik. Bu görev bana şüpheli geldi. Mani de beni dinlemeden hemen gitti. Şimdi ona ulaşamıyorum.
Hmm, garip şeyler oluyor. O halde önce Mani'yi bulalım. Çöl çiçekleri gezegeninde görüşürüz.
Ben neredeyse vardım.
İmdat! Aa, sesimi duyan var mı? İmdat!
Mani! Mani!
Mini! Kaktüsün içindeyim.
Hah, gördüm seni. Dayan!
Ah, sen haklıydın Mini. Araştırma yapmadan yola çıkmamalıydım. Bu görevlendirme şapalatların işi olmalı.
Sen de haklıydın Mani. Seni yalnız bırakmamalıydım. Ah! Ah olamaz!
Çöl çiçekleri gezegeni demiştin. Ama burada hiç çiçek yok abla.
Merak etme, birazdan gelirler.
Gelirler mi? Yürüyorlar mı?
Bak işte geliyorlar. Arkama geçin.
Abla, madalyonun da yok. Ne yapacağız şimdi?
Tenis raketim var.
Eyvah! Dibimize kadar geldiler.
Hey çiçekler, durun bakalım.
Aa, bu kim?
Geçen gün şapalat gemisinde bana yardım eden kişi.
Yine madalyonun yok galiba.
Evet, kaybettim. Senin ne işin var burada?
Pembe gezegenden haber aldım. İki pembe gezegenli buraya gelmiş. Onları bulmam gerekiyor.
Mini ile Mani.
Sinyal bu taraftan geliyor.
Hemen gidelim. Mini! Mani! Burada mısınız?
Buradayım. Kaktüsün içinde.
Bırak Mini'yi.
Abla! Aa!
Mutlu! Kardeşim! Ah!
Gelin bakalım buraya.
Hayır, çöl çiçeklerine zarar verme.
Ama bize saldırıyorlar.
Gezegenlerine izinsiz girdik. Şapalatlardan da korkuyorlar. O yüzden onlar ne isterse yapıyorlar.
Aa!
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 Aa! Aa!
Çöl çiçekleri. Gezegeninize izinsiz girdiğimiz için üzgünüm. Ama sizin tehlikede olduğunuzu düşündüğümüz için geldik.
Aa!
Sizi şapalatlardan kurtarabiliriz.
Hem ben çiçekleri çok severim.
İzin verin size yardım edelim. Heh, gel buraya.
Ah! Durun artık.
Bize güvendiğiniz için teşekkür ederim.
Oh! Hadi yakalayalım şapalatları.
Şimdi uyku zamanı.
Gelin bakalım buraya.
Oh, neyse ki kurtulduk.
Ama madalyonumdan hiç iz yok.
Burada işimiz bittiğine göre ben artık gidebilirim.
Aa, bir dakika, bir dakika. Adın neydi?
Pembe gezegenli dostum bana güçlü diyor. Siz de öyle diyebilirsiniz.
Ben de Neşe. Kardeşim Mutlu, Yumak, Mini ve Mani.
Memnun oldum.
Peki ya dünyalı dostların ne diyor sana?
Üzgünüm ama şapalatlardan korunmam için dünyalı kimliğimi söylememem gerekiyor. Hoşça kalın.
Haklı. Eğer şapalatlar kim olduğunu öğrenirse peşini bırakmaz.
Hadi evlerimize dönelim.
Sonra şu yeni çocuk kolundaki saatle uyuttu şapalatları.
Merhaba Neşe.
Merhaba Gülçin.
Ben madalyonunu getirmek için geldim. Bugün tenis oynarken düşürmüşsün.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Önemli değil. Görüşürüz.
Madalyonun yine ondaymış abla. Gördün mü?
Evet ama sonuçta geri getirdi.